Herkese merhaba arkadaşlar. Fuarda yeni bir güne General Mobile 5 ile 5 Plus'la merhaba diyoruz. Hepinizin uzun zamandan beri beklediği bir cihaz, sorduğunuz da bir cihaz. Bugün ilk bunu inceleyeyim, size de ilk bunu yollayayım dedim. Daha sonra arkasından farklı ürünleri de zaten inceliyor olacağız. Şimdi bu arada General Mobile burada, yani Barcelona'da Mobile World Congress'te sadece bir lansman yaptı ve yetkililer bütün ürünleri toplayıp gittiler. Ben şu anda Qualcomm standındayım. Qualcomm partnerlarının, iş ortaklarının cihazlarını burada sergiliyor. Yani bütün markalar var hemen hemen. Ben Qualcomm standında bulduğum cihazı hemen size de bir ön incelemesini paylaşayım dedim. Şimdi teknik özelliklerini sıralayalım isterseniz. 5.5 inç Full HD bir ekranı var General Mobile 5 Plus'ın. Bu ekranda Full HD, yani 1920 1080p çözünürlük sunuyor. 401 ppi'da piksel yoğunluğuna sahip. Aynı zamanda %73 gibi bir ekran gövde oranı var. Yani şu çerçeveleri, şu siyah çerçeveleri saymazsak aslına bakarsanız ekranın bayağı bir iyi yer ayrıldığını söyleyebiliriz. Şimdi bunun dışında Qualcomm Snapdragon 617 işlemciyle geliyor. 8 çekirdekli performanslı bir işlemci bu. Ya burada update olmadığı için CPU-Z bunu 615 görüyor ama bu 617 arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani ben de baktım ama update olmadığı için yanlış gösteriyor. 617 işlemci. Aynı zamanda ürün 3 GB RAM'le geliyor ve 32 GB da dahili bellekle geliyor. 3100 mAh'de bataryası var. Onu da söyleyelim. Gelelim fotoğrafa. Şimdi General Mobile hem ana kamerada hem de ön kamerada 13 megapiksel kullanmış. Ana kameranın f2.0 diyafram açıklığı var. Şöyle hatta biraz da fotoğraf performansını size göstereyim. Abileri çekeyim. Yani fotoğraf performansı iyi. Bu arada Android 6.01 ile geliyor. Tabii doğal olarak Android Marshmallow kullanıyor. Yani fotoğraf performansının bence biraz daha, yani bu tam bitmemiş ürünler bunlar. Onu da söylemek lazım. Bitmemiş ürün olduğu için biraz böyle bir takılma, donma ya da bir sekme gibi şeyler oluyor. Bunlar tabii ki şey değil arkadaşlar. Şöyle de kısa yollar falan gibi şeyler var. Onları da kullanabiliyorsunuz. Flash gibi ya da diğer özellikler gibi. Şuradan ben hemen ana ekrana yine geçeyim. Birazdan tasarıma geçeceğiz. Onu da detaylarını vereceğim zaten. USB 3.0, pardon, USB Type-C kullanıyor. Ben Quick Charge 3.0 diyecektim. Karıştırdım. USB Type-C kullanıyor ve Quick Charge 3.0 kullanıyor arkadaşlar. Şimdi bu güzel bir özellik. Quick Charge 2.0'da zaten açık ve net iyi performans alıyordu bütün kullanıcılar. Hepimiz alıyorduk hızlı şarj etme konusunda. Bataryanız, adaptörünüz iyiyse eğer, daha doğrusu adaptörünüz kuvvetliyse, iyiyse eğer çok hızlı şarj edebiliyorduk. Şimdi General Mobile 5 Plus'ta USB Type-C ile beraber Quick Charge 3.0 teknolojisi de bulunuyor. Çok hızlı şarj etmesine olanak sağlayacak. Bu arada şunu da söyleyeyim. General Mobile 5 Plus'ın iyi özelliklerinden bir tanesi de 300 megabit download, 100 megabit de upload hızlarına izin vermesi. Çünkü Cat 7 modemini taşıyor bu 617 işlemcisi. O yüzden başarılı bir işlemci. Zaten ben orta segmentte Qualcomm'u seviyorum. 615'i de seviyordum. 617'de de sevdim açıkçası. Daha da zaten göreceğiz. Zenfone'larda gördük ama biraz daha ilerleyen vakitlerde birçok telefonda da göreceğiz. Gelelim tasarıma. Söylemediğimiz bir şey kalmamıştır sanırım. Ön kamerası da dediğim gibi 13 megapiksel, arka kamerası da 13 megapiksel. Son olarak 3100 mAh'de bataryası var demiştik. Gelelim tasarım detaylarına. Şimdi açık ve net kendi fikrimi söyleyeyim. Helal olsun, General Mobile güzel bir tasarım yapmış. Yani galiba bugüne kadar yaptıkları en doğru düzgün, en hoş tasarım. Şu anda şöyle size gösteriyorum ama sizde bir iPhone şeyi olacaktır. Algısı yaratacaktır. Bence benzemiş ama benzemesi de iyi olmuş. Adam gibi benzetip de yapana helal olsun. General Mobile değil, kim olursa olsun iyi yapıyorsa, düzgün benzetiyorsa helal olsun diyorum. Yani açıkçası beğendim. Ekranın 2.5D kavisi var arkadaşlar. Buradan ne kadar anlayabilirsiniz tabii bilmiyorum ama şöyle biraz göstermeye çalışayım. iPhone serilerinden de hatırlayacağınız gibi 2.5D bir kavis sağlıyor. Bu da bir derinlik sağlıyor. Bu derinlik hem kolay tutma, ergonomi, yazma açısından ve de görüş açısı açısından bir avantaj yaratıyor. Şimdi ürünün üst tarafında ön kamerasını görüyoruz. Çok güzel konumlandırmışlar. Stereo hoparlörleri alt tarafa, yani arkada falan değil. Çok güzel başarmışlar. Ortada da USB Type-C girişini görüyoruz. Burada SIM kart ve SD kart yuvasını görüyoruz. Dediğim gibi 32 GB'da geliyor ama arttırılabiliyor. Sağ tarafta klasik ses açma, kapatma ve de güç butonunu görüyoruz. Üst tarafa geldiğimde kulaklık girişini görüyorum. Mikrofon yok. Evet, gürültü azaltıcı mikrofon yok. Ürün ele oturuşu gayet hoş arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani çok rahat bir şekilde kullanılabiliyor. Büyük bir telefon, küçük bir telefon değil ama rahat bir kullanım var. Ayrıca Android 6.0 olmasının avantajlarını yaşıyor. Çünkü hızlı doğal olarak. Çünkü Android 6.0 biliyorsunuz yani bayağı bir hızlandıracak telefonları. Android kullanıcıları özellikle bekliyorlardı zaten. Fiyatı Türkiye'de 999 TL ile 1199 TL arasında olacak çeşitli farklarla. Bu arada General Mobile Avrupa'da satışta arkadaşlar olacak. 199 Euro'dan satılacak. Onu da açıkladılar. Arka tarafına göz atalım. Arka tarafına göz atmamıştık. Güzel böyle hoş bir nasıl diyeyim, Hoş bir yapıya sahip tırtıklı bir şeyi var. Arka kapağı var. Ya bu arada şundan emin değilim. Büyük ihtimalle tahminim batarya çıkartılmıyor. Yani ama burada arkasında alarm var, altında var falan. Tam emin olamadım. Sökemiyorum da deneyemiyorum da çünkü şöyle bir sağına soluna baktım ama büyük ihtimalle değişmiyor. Değişmeyen bir bataryası var tahminimce. Ama zaten 3100 mAh bataryada bu ekran seviyesinde iyi diyebiliriz. Yani ne çok iyi ne kötü, orta, yani gayet iyi. Ama işlemci zaten çok güç tüketmeyen ve de telefonu ısıtmayan bir işlemci olduğu için sıkıntı yaratacağını zannetmiyorum. Son olarak ne söyleyeyim? Fiyatını söyledik. Genel olarak tasarımdan da bahsettik. Genel olarak böyle. Burada bir çift tonlu LED flash görüyoruz. General Mobile yazısını görüyoruz. Burada da kamerayı görüyoruz. Genel olarak izlenimlerim bunlar arkadaşlar. Ben dediğim gibi tasarımını çok beğendim. Gerçekten de başarılı olmuş. 3 rengi var bu arada. Gri olanı var. Siyah, siyah gri karışık olanı var. Beyaz olanı var. Bir de rose gold olanı var. Bu yanlarından anladığım kadarıyla rose gold olanı galiba. Öyle bir 3 tane farklı seçeneği var. Evet, General Mobile 5 Plus'ın ön incelemesi ve de teknik özellikleri, tasarım detayları bu şekilde arkadaşlar. Türkiye'ye döndüğümüzde zaten detaylı bir şekilde inceleyeceğiz ürünü. Bol bol incelemesini yapacağız zaten detaylarıyla, performansıyla. Şimdilik bu videomuzdan bu kadar arkadaşlar. Ben gezmeye ve de video yollamaya devam edeceğim. Yeni ürünlerimiz de gelecek. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.